Saygıdeğer hocalarım, değerli veliler, sevgili mezun arkadaşlarım, hepinize merhaba. on yıl evvel sizler gibi mezun olarak çıktığım bu sahnede bugün konuşmacı olarak bulunmak benim için gerçekten büyük gurur. Sizlerle bugün bu özel günde birlikte olduğum için çok mutluyum. Herkese tekrardan hoş geldiniz. İsterseniz kısaca kendimi tanıtayım. Ben ilkokula beş yaşında başladım. O yaşlardan beri, yani o yıllardan beri ki seksenli yıllardan bahsediyoruz. En büyük hayalim o zamanlar bilgisayar mühendisliği geleceğin mesleği olarak e, görülüyordu. Benim de en büyük hayalim bilgisayar mühendisliği okumak ve bilgisayar mühendisi olmaktı. İşte bu heyecanla girdiğim e, Ege Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği programını yirmi bir yaşında Mühendislik Fakültesi'nin, bütün Ege Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nin en genç üçüncü mezunu olarak bitirdim. E, ve daha sonra e, ilk iş hayatıma ilk defa yurt dışında Belçika'da AIESEC sayesinde, bir öğrenci organizasyonu olan AIESEC sayesinde yurt dışında başladım. E, Türkiye'ye döndükten sonra ufkumu biraz daha genişletmek ve işin mühendislik ve teknoloji boyutunun yanı sıra biraz da yönetim boyutunu öğrenmek üzere o zamanlar yeni başlamış olan, yani yeni derken birkaç yıl e, olmuş olan iki bin üç yılından bahsediyorum. E T M programını duymuştum ve bu, bu programa kaydoldum. iki bin üç yılında programa başladım. Şimdi bu noktada e, özellikle bir şeyin altını çizmek istiyorum. İlhan Hocam da bahsetti. E, akademisyen ve araştırmacı yetiştirmek odaklı olan birinci öğretim yüksek lisans programlarının aksine bu program aynen hocamın da söylediği gibi e, iş hayatıyla akademi hayatını bir araya getiren e, bir programdır. İkinci öğretimin e, avantajlarından e, ben de bahsetmek istiyorum. Çünkü mezun olalı, yani bu programda mezun olalı on yıl oldu ve bu avantajları da ben de bu on yıl boyunca gördüm. Ve bunları da sizin de göreceğinize eminim. E, bunun E, yani tam olarak adını koymak gerekirse gerçekten hocamın da bahsettiği gibi burada öğrendiğiniz şeyleri iş hayatına taşıyabilmek, iş hayatında edindiğiniz tecrübeleri de buraya taşıyabilmek adına büyük bir olanak sunuyor bir ikinci öğretim programları. Ama aynen hocamın da bahsettiği gibi işte bu İstanbul'un trafik sorunlarında gece gündüz çalışmamız e, ve büyük emekler e, sarf etmemizi gerektiriyor. Ama bunlara inanın değiyor. Ben faydasını görüyorum. Sizler de göreceksiniz eminim. E, bir ikinci nokta E T M programı, yani belki bunu kişisel olarak da düşünebiliriz. Bana öyle bir öğrenme sevgisi aşılamış ki ben hızımı alamadım. iki bin altı yılında mezun olduktan sonra hemen doktoraya e, başlama ihtiyacı duydum. Buradaki e, sebep de şuydu. Mühendislik okuduktan sonra, bilgisayar mühendisliği okuduktan sonra burada e, mühendisliğin yönetim kısmını ve e, biraz daha işletme boyutunu görmüştüm ve kendimi bu alanda biraz daha geliştirmek, ufkumu biraz daha genişletmek ve o büyük resmi biraz daha öğrenmek adına eğitime devam etmek istedim. E, Bu nedenle işletme ve stratejik yönetim ve özellikle girişimcilik alanında kendimi geliştirmek üzere doktoraya başladım. Oradaki amacım da kendimi bu yönetim alanında biraz daha geliştirebilmek ve oradan da kendi işimi kurabilecek donanıma sahip olmaktı.
Şimdi isterseniz işin biraz e, renkli kısmına geçelim. İşte beni davet ederken söylediler, işte Tale'ın, Tale Turizm'in e, kurucusu ve sahibi diye. Nasıl oluyor? Yani bu kadar yıllar işte bilgisayar mühendisliği, e, on üç yıl bilgisayar mühendisliği işinde çalıştım. Bunu yapıp da ne, nereden çıktı bu turizm e, diyebilirsiniz. Biraz e, bunlardan bahsedelim. E, arkadaşlar ben e, seyahat etmeyi çok seviyorum. Farklı kültürlere çok meraklıyım. Ve özellikle yurt dışında, yani ilk işimin e, Belçika'da olduğundan bahsetmiştim. Orada yaşadığım dönemde Avrupa'nın büyük bir kısmını gezme şansım oldu. E, ondan sonra da e, uzun yıllar boyunca yani gerek Türkiye'de gerek dünyanın dört bir yanını gezdim ve farklı kültür tanımayı çok seviyorum, seyahat etmeyi çok seviyorum. E, şundan bahsedelim. Şimdi kültür merakından bahsetmiştik. Şimdi seyahat ederken hepimiz seyahat ediyoruz. Bu seyahatlerimizde ben gidip de o turistik şeyleri görmek, yani işte Fransa'ya gidip işte Eyfel Kulesi'ni görmek veya işte Roma'ya gidip Kolezyum'u görmek bana yetmiyordu. Oranın biraz yerel kültürünü merak ediyordum ve gittiğim zaman oralarda işte elimi de işin içine sokabileceğim, o yerel insanlarla diyaloğa girebileceğim ortamlar yakalamaya çalışıyordum. Yani örnek verelim, mesela İspanya'ya gittiğimde flamenco konusu varsa o turistik e, flamenco programlarını seyretmek bana yetmiyordu. O flamenco sanatçılarıyla tanışmak, belki onların kendi aralarında düzenledikleri etkinliklere katılmak, onlarla birebir diyaloğa girmek, belki onlardan bir iki flamenco figürü öğrenmek gibi e, hayallerim vardı. Bu şekilde seyahat etmeyi seviyordum. Tabii bunları kendi başıma organize etmek, bu tarz deneyimleri e, çok zor, çok zordu ve bunu bir hizmet olarak da satın alabileceğim hiçbir firma yoktu açıkçası. İşte bu noktadan çıkarak acaba ben bunu bir işe çevirebilir miyim? Ee, ve bu anlamda bir seyahat anlayışı geliştirebilir miyimden yola çıkarak Tale'ı kurdum. Deneyim seyahati konseptiyle beraber. Şimdi işin biraz şey tarafına değinelim isterseniz. Ee, bütün bunlar ne zaman oldu? Yani ben bir yandan kurumsal hayatta bilgisayar mühendisi olarak çalışırken gündüzleri, akşamları bu E T M programına gelirken ve daha sonrasında doktoramı yaparken, e, bir yandan dünyayı seyahat ederken bir yandan nasıl yaptım da e, bu Tale'ı kurdum. E, girişimcilik çok kolay bir iş değil. E, gece gündüz çalışmayı gerektiren bir iş. E, gerçekten de öyle oldu. Uzun yıllar bütün bunları birbirine paralel bir şekilde götürdüm. Gece gündüz, hafta sonu, bayram seyran demedim, çalıştım. E, ve en nihayet iki yıldan beri, son iki yıldır e, tamamen o kurumsal ve maaşlı hayatımdan ayrılarak e, kendi işime tam zamanlı olarak kendi işimle ilgilenmeye başladım. Ve artık full time olarak bu işi yapıyorum. Tale'ın arka planında bir takım bilimsel, girişimciliğin bilimsel metodları var ve çok farklı bir iş modeli var. Bu deneyim seyahati konsepti e, bugün hani dünyada, yani belki de dünyada, Türkiye'de zaten bizden başka kimse yapmıyor. Dünyada da belki ilk yapan biziz. Böyle bir farklı bir iş modeliyle e, bir iş kurdum kendime.
Aynı zamanda da gerek akademik hayattan edindiğim bilgileri, gerekse girişimcilik hayatından edindiğim bilgileri e, bugün girişimci koçu olarak e, girişimcilik yapan başka insanlara da yardım etmek amacıyla da kullanmaya başladım bir noktadan itibaren. Şu anda e, bu işi de yapıyorum. Şimdi isterseniz burada e, kısa bir test yapalım. Şimdi ben sizden şunu, şunu rica, rica edeceğim. Mezun olan arkadaşlarım, e, lütfen ayağa kalkabilir misiniz? Sizi biraz yoralım. Herkes kalktı. Şimdi e, sizlere bir soru soracağım. Lütfen bu soruyu düşünürken sadece bugünü düşünmeyin, önünüzdeki beş yılı, on yılı da düşünün. E, içinizde ben hiçbir zaman girişimci falan olmak istemiyorum. Girişimcilik asla bana göre bir iş değil. E, ben kendimi kurumsal hayatta başkalarının e, işlerinde çalışarak devam ettirmeyi ve kurumsal hayatta yükselmeyi düşünüyorum. Asla ve asla girişimci olmayacağım diyenler lütfen oturabilirler mi? Herkes son kararını verdiyse çok teşekkür ederim. Oturabilirsiniz. Şimdi e, sözlerimi sona erdirmeden evvel buradan velilere seslenmek istiyorum. Anneler, babalar, e, çocuğunuzun hayali, kızınızın, oğlunuzun hayali belki kurumsal hayatta yükselmek, e, o adımları tırmanmak olabilir. Eminim sizlerin de çoğunun hayali çocuklarınızın e, üst düzey bir yönetici olduğunu görmektir. E, eğer ikiniz de böyle düşünüyorsanız zaten bunda hiçbir sorun yok. E, ama burada gördüğünüz gibi aramızda pek çok girişimci adayı var. Eğer çocuğunuz kendini girişimcilikte görüyorsa, hayallerini bu noktada kuruyorsa lütfen onlara köstek olmayın, destek olun, e, önlerini açın. E, ve siz mezun arkadaşlarım, eğer lütfen içinizde böyle bir girişimcilik arzusu varsa, içinizde kafanızda bir yaratıcı fikir varsa lütfen kendinize güvenin. Bugün e, buradan harika programlardan olağanüstü donanımlı bir şekilde mezun oldunuz. Bu bilgi birikiminizle e, çok iyi işler yapacağınıza eminim. Cesur olun, kendinize güvenin. E, bugün dünyada girişimcilik ekosistemi çok gelişiyor ve gerek girişimcilik programları ve gerek bizler gibi girişimcilerin elinden tutacak yol göstericiler oldukça e, sayıda her yerde varlar. E, bu işi yapmak isteyenler lütfen kararlarını buna göre e, versinler. E, bu işi yapmak istemeyenler eminim hani bugün belki kurumsal hayatta veya diğer alanlarda iş hayatınızı devam edeceksiniz. Ben eminim oralarda da başarılı olacaksınız. E, ister girişimci olun, ister maaşlı kurumsal hayatta hayatınızı devam ettirin. Büyük başarılar elde edeceğinize eminim. Ve bugün mezun olduktan on yıl sonra ben burada geliyorum, sahnede konuşuyorum. Eminim beş yıl sonra, on yıl sonra da sizler gelip tecrübelerinizi sizlerden sonra gelecek kuşaklara aynen bu şekilde aktaracaksınız. Yolunuz açık olsun.
Son olarak e, beni buraya davet eden ve bu güzel programları hazırlayan hocalarıma tekrar teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.